Selam dostlar, Yiğit ben. Biliyorsunuz en son Cuma günü Road to the Final paketleri açmıştık ve hiçbir şey çıkmadı. Heyecanlanmadık, walkout dahi görmedik. Onun gecesi evde böyle web app üzerinden altın yükseltme yapıyordum. Zaten videonun bir önceki videonun sonuna da koymuştum. Pogba geldi. Satılamaz Pogba ki benim takıma direkt oturacak birisi. Ondan sonra arkadaşlarla dışarıdaydım. Yemek yiyorduk, bir şeyler. Aldım elime telefonu abi. Bir girdim kompanyona. Ne S B C gelmiş, yenilik ne var gibisinden. Paketlere girdim. Ulan dedim bir tane elli K'lık açayım. Coins var, iki yüz elli K civarı coins vardı. Açtım paketi. Bir Libertadores renkleri, o konfetilerden hemen dedim. Tanıdım, baktım. Libertadores seksen bir rating bir adam geldi. Hadi dedim böyle pakete falan. Hop bir açıldı. Karşınızdaki arkadaş Alphonso Davies gelmiş ve sevinemedim de. Ee, hiçbiri FIFA oynamıyor falan. <laughs> Kendi içimde yes falan yaptım. Evet arkadaşlar, bakın kadromu göstermek istiyorum. Kadro muhteşem oldu. Yani, e, kadromdan çok memnundum. Bir de üstü, üstüne üstlük bu adamlar da gelince hamle imkanım da oldu. Bakın Pogba göstereyim. Satılamaz ilk sahibi. Ee, şu an hala Sissoko'yu oynatıyorum ama e, C D M pozisyonunda üç beş iki oynuyorum biliyorsunuz. Dizilişim böyle: Sissoko'yu sağ C D M, Valverde'yi sol C D M oynatıyorum. Bazen e, yani oyunun ikinci yarısında alıyorum Sissoko'yu. Hem ya Valverde yerine ya e, Sissoko'nun yerine Pogba'yı koyuyoruz. Onun dışında da burada da Alphonso Davies ilk sahibi, babalar gibi satılabilir. E, şu an burada takıldığım bir şey var. E, sizlere aslında bu videoyu biraz sizlere de sormak için e, yapıyorum. Şimdi Alphonso Davies çok pahalı, altı yüz K civarı falan, biraz düştü, beş yüz doksana geldi ama oralarda değişecek ve bu kart Şubat ayında, Şubat'a kalmayacak herhalde, Ocak ayında Bayern Münih zaten grup atlaması kesin gibi seksen altı rating olacak. Bu kartı bu takıma monte edebilir miyiz? Mesela sol beke hani Mendy'nin yerine sol açığa da Douglas Costa'nın Rule Breaker kartı acaba e, siz olsanız ne yaparsınız? Çok kararsız kaldım. Hani bu kartı bu takıma monte etmeye çalışayım mı? Yoksa hiç ellemeyip direkt satıp e, iki yüz K'da bende var. altı yüze satsak. Hadi yedi yüz elli olsun toplamda. E, yedi yüz elli K'ya bu, e, herhangi bir yatırım mı yaparsınız yoksa bu kadroyu abi güçlendirir misiniz? Ne olabilir bilmiyorum. Şu an yani takımdan gerçekten memnunum. Şöyle bir şey olsa, Sissoko'nun inform kartı olsa, Semedo'nun başka daha yüksek rating bir kartı olsa evet onları direkt alırım. Ama şu an bilmiyorum, kadroyu da bozmak istemiyorum. E, hafta sonu liginde de gayet güzel gidiyorum. Galibiyet oranlarım yüksek. Hemen göstereyim, şu an on beş maç yaptım. on iki galibiyetim var. Bakın burada da görüyorsunuz on beş maçım var. Şey yapmayacağım. E, vites çok yüksek düşünmeyeceğim ama hani bir altın biri, öncelikle altın biri hedefliyorum. Ondan sonra hani galibiyetim iyi olursa belki eliti zorlayabiliriz. Bilmiyorum, bilmiyorum ama bu hafta sonu ligini bu kadroyu tamamlayacağız. Ama pazartesiden itibaren Yeni bir strateji geliştirmem lazım. Lütfen yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Ee, kararsız kaldım. Takım çok dolu dolu oldu. Ee, bazen işte Semedo'yu çıkartıyorum. Alphonso Davies'i alıyorum. İkinci yarı. Çok hızlı çocuk. Güzel kart. iyi kart ama altı yüz K etmesinin de sebebi bu kartın e, doksana doğru çıkacağı kesin neredeyse. O yüzden pahalı yani, o kadar altı yüz K'lık bir kart değil şu an için. Yorumlarınızı bekliyorum, tavsiyelerinizi bekliyorum. Yatırım yapmak sanki şu aşamada daha mantıklı olabilir. Pazartesi, salı, e, pazarın düştüğü saatlerde. Şimdi de elli FUT Champions galibiyetimi almıştım. Orada Jumbo Nadir oyuncu paketi var. Onu da yanınızda açayım. Gerçi böyle benim telefonda falan alakasız yerlerde açınca bir şeyler geliyor. Geçen hafta da arkadaşlar dışarıdayım. Salah gelmişti gene elli K'lık paketten. Hadi açalım. Ee, walkout kısmına bakmayacağım. Heyecanı kaçıyor. Son ana kadar onu yaşamak istiyorum. Bir de bu paketler sanırım satılamaz. Tamam, var mı yok mu görmedim. Mavi. Al şimdi bak, Libertadores arkasında var mı bir şeyler? Bak, bak hadi bakalım, heyecan dorukta. Yuh! Abi şaka mı ya? Çok kötü geldi. Hani şurada vardır bir ihtimal dedim, burada da yok. Öf, korkunç. Neyse arkadaşlar, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tavsiyelerinizi bekliyorum. Cidden tavsiyelerinizi bekliyorum. Ne yapalım yani, sizin tavsiyelerinize göre bir çözüm bulacağız. Hadi bakalım, eyvallah.
Not giving up again. I'm gonna get up, I'm gonna get up, I'm gonna get up again. I'm gonna get up to another day. I'm not giving up again. I'm gonna get up, I'm gonna get up, I'm gonna get up again.